Herkese merhaba. Şimdi oyunda Mercedes alacağım. Bu bir ilk oluyor. Bakalım. Sağ altta fiyatları yazıyor. En pahalısı Red Bull çıkmış. RB18. Bu tabi W13. Ferrari zaten bende var. Ona bakmaya gerek yok. Şimdi alalım. Uzun zamandır beklediğim bir araçtı almak için. Yani fiyatı her ne olursa olsun alırım. Çünkü seviyorum bu arabayı. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi buradan elmasları bekletiyordum ayarlama yapmak için. Yeniden parçaları yükseltmeye gerek yok sıfırdan. Mevcut olan parçaları kullanabiliyormuşuz. Ben bunu bilmiyordum. O yüzden elmas topluyordum. Bu durumda daha kaliteli parçalar takabiliriz ya da parçaları yükseltebiliriz. Her ne hikmetse bunda tamamı açılmadı. Şasi olayı var galiba. Onu bekleyeceğiz. Sıkıntı yok. Ona göre hareket ederiz. Şimdilik böyle yapalım. İleride çalışma yapabiliriz. En azından bir arabayı sürelim bakalım nasılmış. Görelim. Burada da burası dolu.
Evet, hadi bakalım. Şimdi mevcut parçaları yükseltmesek bunu bir bıraksak gidecek herhalde. Daha var. Şimdilik bu beklesin. Önemli olan bu. Turbo. Tamam. Bu araba şu anda Ferrari'den yavaş yavaş kaldı. Yani her şekilde yavaş. Çünkü açılmayan yerler de var. Onları da açacağım daha. Falan filan. Hala yavaş. Takamayız. Uygun parçaları bulmaya çalışıyorum. Tak desek. Hayır, daha yavaş kaldı. Şunu tak desek ne olacak? Tamam, bu daha iyi geldi çünkü arabanın gücü arttı. Şimdilik parçaları uyumlu hale getirelim. Tamam. Şasi falan var. Tamam. Bundan sonrasında gücümüz yetmez ha. 120 olmadığı için şöyle yapacağız. Güce bakalım. Tamam. Parçalar açıldı. Şimdi güç olayı değişebilir.
Tak desek buraya. Ya da buraya başka bir parça takalım. Tak diye. Artışta devam. Frenlere de şunu takalım. Tak diyelim. Şu an 613 oldu. Diğeri 663. Nasıl yapabiliriz? Elmas kalmadı. Şimdi bir deneme yarışı yapalım bakalım ama önce böyle olmaz. Bu kaskı değiştirmem lazım. Hamilton'un meşhur kaskı nerede? Aynen. Şimdi gördüğünüz gibi kask bu. Mercedes W13. Hayırlı uğurlu olsun. İlk sahibinden. Sesi fark etmez. Eskiden bilgisayar oyunlarında fark ediyordu. Aldığınız arabaya göre değişiyordu. Ferrari, Renault 2016, 2000, 2005, 2006 senesinde. Gördüğünüz gibi araba seçenekleri çıkıyor. Buradan bunu alalım. Ferrari'nin buna göre yüksek de biz bunu yapamadık. Yükseltmeye devam edeceğim bunu. Bu araba 500 yapacak, onu ayarlayacağım. Hey gidi günler hey. Bu bana biraz farklı geldi kamera açısı. Ferrari daha iyiydi ama. Neyse alışacağız. Aa, çok farklı geldi. Onboard kamerası çok alçakta.
Parçaları taktık ama tabi biraz şey oldu. Onları ayarlamam lazım. Yok, 24 yükseltmek için. Hadi bunu yapalım desek. Şimdilik bu kadar. İyi eğlenceler.